Bu şehir hastaneleriyle artık vatandaşlarımızın mevcut hastanelerimizin dışında uluslararası hastanelere gitmesini engelleyelim. Her şeyi burada başlayıp burada bitirelim. Benim özel bir projemdir bu ve ta 12 yıldır bunun özlemi içerisindeyim. Maalesef bu engellerle birçok yerde 4 yıldır, 5 yıldır temel atmaları bunların engellendi.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan şehir hastanelerinin yapımına karşı çıkarılan engelleri işte bu sözlerle anlatmıştı. Şehir hastaneleriyle ilgili CHP'nin Anayasa Mahkemesi'ne açtığı bir dava bulunuyor. Ancak tüm engellemelere rağmen 12 yılda sağlık alanında büyük bir dönüşüm yaşandı. Artık her ailenin bir hekimi var.
Yapsınlar, tahlillerinizi tekrar bakalım.
Biraz üreniz yüksek çıkmış. Artık yollar kapansa da paletli ambulanslar ve ambulans uçak ve helikopterler hastaları doktorla buluşturuyor. Modern hastanelerde teknolojinin son imkanlarıyla hastalar sıra beklemeden tedavi ediliyor. Evde sağlık hizmeti veriliyor.
Geliyorlar işte kanını alıyorlar, götürüyorlar, tahlil yapıyorlar, eve telefon açıyorlar.
Bu sistem çok güzel. Keşke daha önceden olsaydı.
İnternetten, telefonla randevu alıp rahatlıkla girebiliyorsunuz.
Oysa SSK hastaneleri 90'lı yıllarda sürekli olarak sağlık skandallarıyla gündeme geliyordu. İnsanlar geceden hastane önünde kuyruğa giriyordu.
Evet, sırayla. Orada tekrar sıra oluyorsunuz zaten.
Alıyoruz ama biz bir saat çok teşekkür ederim.
Saat kaç şu anda biliyor musun?
Bilmiyorum.
Saat tam 6:30.
6:30 geç mi kaldın?
Geç kalmadınız da muayene olmak için bu kadar erken mi gelmek gerekiyor hastaneye?
Tabii çok kalabalık oluyor oğlum, kuruyor. Yetiştiremiyoruz bile.
Daha gece kalırsanız ne oluyor?
Alamıyoruz hiçbir şey, geri dönüyoruz.
Peki kaç yaşındasınız teyzeciğim?
Ben 73.
73 yaşındasınız. Devlet size bir kolaylık göstermiyor mu bu yaşlarda, bu sabahın, bu saatinde?
Göstermiyorlar. Hiçbir yardım etmiyorlar oğlum.
Burada sağlam geliyor, hasta daha fazla hasta koyup gidiyor.
Hey baba hey, nerede bu memleket, nerede ağa, nerede paşa? Paran varsa hayat var, paran yoksa hiçbir şey yok.
Bir yerde dayın var mı? Var mı ama bir dayın yerim var, yoksa mı ki? Kalemiyle şey yazsan, mürekkep bitsen yine iş yok.
Şu dudağımın bir kanamasına 10 gündür gidip geliyorum. 10 gündür 10. Vallahi billahi 10 gündür geliyorum. Bu da hasta oluyorum ben. Vallahi hasta oluyorum. Bana diyor ki sen diyor tansiyon var. Burada tansiyon kalkmaz mı? Burada tansiyon kalkmaz mı?
Sorunlar biter mi? Bitmez tabii. Ama yukarısı bitiriyor. Yukarısı çok güzel bitiriyor her şeyi. Hiç bizi düşünen yok ki şu vaziyette.
Bugün sıra yok, yarın gel öbür gün. Ne olacak bizim halimiz?
Bu insanların hiçbir canı yok ya. Hep aynı, hep aynı. Hangi hastaneye gidiyorsan git, hangi sigortaya gidiyorsan git, sigorta hastanesine hep öyle. Devlet hastanesinde berbat pislik kokuyor ya. Yok biz oy veriyoruz, millet diyor yukarıda o fıstık gibi. Gez baba gez. Nasılsa sigorta hastanesine gelmiyor. Nasılsa buralara gelmiyor. E ne oluyor? Çeken bu fakirler, bu insanlar, emekliler, işçiler çekiyor.
Gidip geliyoruz, kovuyorlar buradan memurlar.
Vatandaşımız çok ezilmekte. Birazcık bizleri düşünmeleri lazım.
Milletvekillerimiz saat 4'te gelsinler burada, uykusuz kalsınlar. Çocukları ve hastaları burada muayene etsinler. O zaman bu insanların halini bilecekler.
Bayıldım şurada lan da bana ilacı vermiyorsun be. 50 sefer oraya gönderdi beni, 50 sefer be.
Ben saat 4'te beri burada bekliyorum. Daha saat 9'da muayene başlayacak.
210 kişiye bir doktor bakıyor. Adam isyan etti. Kaleme attı gitti.
Allah belasını Millete oy istiyorlar.
210 kişiye.
Bir buçuktan beri burada ilaç kuyruğunda bekliyoruz. 1.30'dan beri saat 4'e geliyor bakın. Saat 4'e geliyor bakın. Bakın.
Bu halkın biraz da çilesini görsünler.
Bir saatte imza, başka bir şey değil.
İmza için bekliyoruz. 2 saattir imza için bekliyoruz abi.
SSK'nın yöneticileri yememiş olsaydı bu vatandaşın rezaleti olmazdı burada.
Şu rezaleti çek, rezaleti. Buraya bakın. Şu rezaleti çeksin, buraya bakın. Buraya bakın.
O dönem ATV'de A takımı programını yapan Savaşay 1998 yılında SSK Hastaneleri dosyasını açmıştı.
Biliyorsunuz bu galoş meselesi, <laughs> ayağa giyilen galoş meselesi iyice ayağa düştü. Güya hijyen olsun diye, temizlik olsun diye yapıyorlar. Fakat bunları imha etmeyince tekrar kullanılmaları pek bir mümkün görülüyor. Merhabalar, onlara parayla mı sattılar size?
Herhalde parayla aldım.
Kaça aldınız ablacığım?
Vallahi bilmiyorum, beyim şey aldı.
Efendim?
25 bin lira. Tanesi 25 bin lira.
Tanesi 25 bin lira.
25 bin lira efendim.
Peki sonra çıkartıp oraya atıyorsunuz.
Çıkartıp atılıyor.
Ya bir daha kullanılırsa?
O mümkündür. Kullanılması.
Efendim abla?
Ben götüreceğim, bir daha getireceğim. Akşama bir daha geleceğim.
İşte galoşlar burada satılıyor. Görüyorsunuz. Burada satılıyor. Burada torbaların içinde epey bir galoş var. Kaç para oğlum o?
25.
25 bin lira mı?
Evet.
Anladım. Sonra ne oluyor bu galoşlar?
Nasıl ne oluyor?
Bunların karşılığında mı satılıyor?
Evet.
SSK İstanbul Hastanesi makbuzu diyorsun.
Evet.
Peki dışarı atılıyor. Daha sonradan onları satma ihtimali olmaz mı?
Hayır, hayır, olmaz.
Nasıl olmaz ya? Orada duruyor, yerde duruyor.
Olmaz. Biz onları süpürüp çöpe atıyoruz.
Efendim?
Biz süpürüp çöpe atıyoruz.
Kötü niyetli kişilerin eline geçemez mi?
Efendim?
Kötü niyetli kişilerin eline geçmiş olamaz mı?
Hayır, geçmez.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Arkadaş kendinden çok emin görünüyor. Herhalde burayı İsviçre zannediyor. Allah'tan biz Türkiye'de yaşadığımızı biliyoruz yani.
Galoşların bile parayla satıldığı Ok Meydanı SSK Hastanesi'nde hijyen de yoktu.
İşçilerimizin maaşlarından kesilen sigorta paraları bu hastanelerde hizmet verilmesi için ayrılıyor. Güya, güya diyorum çünkü görüyorsunuz son derece hijyen olması gereken bölümler burası. Siz mesela ne hastasısınız efendim?
Kalın bağırsaktan ameliyat oldum.
Ameliyat oldunuz. Gördüğünüz gibi son derece hijyen olması gereken bir ortam olması beklenirken şu rezalete, şu sefalete, şu kepazeliğe bakın. Kullanılmış serum şişeleri buralara atıyor, galoş parçaları. Kapıda da insanlardan çifti 25 bin liraya galoş almaları isteniyor ki burası temiz kalsın. Burası nasıl temiz kalır? Şu duvarların haline bakın. Hale bakın. Hakikaten ben dokunmak bile istemiyorum. Evet, tabii ampul yok. Hiçbir şekilde ampul yok. Bunlar artık pas tutmuş. Serumların konduğu kaideler. Merhaba. Ya ben vallahi gördüğüm manzaralardan çok utandım. Çok zor oluyor herhalde, değil mi?
Hastane nöbetçi şefiyim.
Buyurun.
Yani çekim yapma şeyiniz var mı?
Neymiş?
Çekim yapma için izniniz var mı?
Hayır, yok.
O zaman nasıl yapıyorsunuz?
Siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Vatandaşa bir sürü çirkinlik yapılıyor. Vatandaştan para kesiliyor.
Programda acil servisteki içler acısı durumda gözler önüne serilmişti.
Kardeşim ben hastaysam bana bakacaksın. Sen hastanesin, hastane. Sana hastane demişler. Ok Meydanı Sosyal Sigorta Hastanesi demişler kardeşim.
Böyle bir insan taşınmaz.
Nasıl olmuyor?
Abi
İlk şurada sedye çeker misin arkadaşım? Sedye getirir misin?
Ya psikopat bile olsa bunu böyle yapamayız abiciğim.
Ne yapacağız?
Bayıldı insan, niye
Hangi, ne bayılması? Numara yapıyor, ne bayılması?
Savaş Ray A takımında konuyla ilgili SSK Genel Müdürü Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuk etmişti.
Sayın Müdür, bilmiyorum siz alışkın mısınız bu tür manzaralara ama biz aslında alışkın olsak bile, yadırgamasak bile yadırgamayışımızı yadırgar bir hale geldik.
Yok, hayır, yadırgadım. Doğru değil.
Her yurttaşın hastaneye gitme özgürlüğü var. Kişi sigortalı olur veya olmaz. O saatte tabii acil servise geldiği zaman normalde hekim arkadaşlarımızın bakması gerekiyor.
Kılıçdaroğlu görüntüleri her hastanede görülebilecek türden diye niteleyerek kendini savunmuştu.
Türkiye'deki sağlık sorununu SSK ile özdeşleştirip sadece bu sorunların SSK'da olduğunu söylemek de doğru değil. Çünkü bu genelde hemen hemen her hastanemizde yaşanan bir dram maalesef.
Yok yani bunlar 10 sene öncesi için filan böyle bir şey söz konusu olabilir ama giderek bakın görece olarak bir düzelme var.
Yoktu, yoktu.
Düzelmemekte ayak direyen hem zihniyetten dolayı hem ataletten dolayı özür dileyerek söylüyorum. Çünkü gördüğüm şeyleri söylüyorum.
Estağfurullah efendim.
Ve oradaki işleyişten dolayı düzelmemekte ayak direyen ve asla da düzelemeyecek gibi intibalar veren SSK hastaneleri.
Dönemin SSK Genel Müdürü Kemal Kılıçdaroğlu SSK hastanelerinden şikayetçi olmuştu.
Elbette o işte. Ama bu olayın tabii ayrıntılarını bilemiyorum ama görüntü tabii SSK açısından da hasta açısından.
Kılıçdaroğlu kendisinden önceki dönemde SSK hastanelerinin daha iyi durumda olduğunu itiraf etmişti.
10 yıl önce SSK hastaneleri çok daha iyiydi. Çünkü 10 yıl önce İstanbul'da 10 bin yatak kapasitesi var ise 10 yıl sonra yine 10 bin yatak kapasitesi var. Ama İstanbul'un nüfusu 4'e 5'e 6'ya katlandı.
Şikayetçi misiniz bundan?
Elbette şikayetçiyiz. Elbette o işte. Yalnız tabii Türkiye'deki sağlık sorununu SSK ile özdeşleştirip sadece bu
1998 yılının Mart ayında yapılan programda başında bulunduğu SSK'yı savunamayan Kılıçdaroğlu 2010 yılından beri CHP Genel Başkanı olarak görev yapıyor.
Şikayetçi misiniz bundan?
Elbette şikayetçiyiz.
SSK prim ödeyeni gibi konuşuyorsunuz. Siz şikayetçi oluruz kurumun başında genel müdürsünüz efendim.
Elbette. Elbette. Elbette şikayetçi olacağız.
Çok kalabalık oluyor oğlum, kuruyuk. Yetiştiremiyoruz bile.
Vallahi billahi 10 gündür geliyorum, bu da hasta oluyorum ben.
Yukarısı çok güzel bitiriyor her şeyi. Hiç bizi düşünen yok ki şu vaziyette.
Ayıldım şurada, ben de bana ilacı vermiyorsunuz be. 50 sefer oraya gönderdi beni, 50 sefer be.